Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün boğa burçları için açılım yapacağız arkadaşlar. 2023'te sevgili boğalar seni neler bekliyor? Özel Rumi destesiyle bir açılım yapacağız arkadaşlar. Rumi maneviyatı çok yüksek olan bir kartımdır. En sevdiğim kartımdır. Bir de Rumi'ye soralım bakalım bize ne yorum yapacak. Sonrasında aşk anlamında Katina'dan ve Periler kartımdan destek alacağım. Evet sevgili boğalar, yükseleni boğa, güneş burcu boğa, ay burcu boğa olan arkadaşım. Sen de niyetime dahil olmak için kanalıma abone olabilirsin. Kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir arkadaşlar. Haydi bakalım bakalım kalbinizden, gönlünüzden dileklerinizi, isteklerinizi geçirin. Sevgili boğa burçları, 2023'te sizi neler bekliyor bakalım. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Evet. Evet sevgili boğalar. 2023'te diyor ki hakkında hüküm verilmiş. Yani bu nasıl? Şimdi şöyle kötü algılamayın. Hayatınızda ciddi bir değişiklik olabilir. Şanslı bir dönem başlıyor. Şimdi bu ciddi değişiklik de şu şekilde: evlisindir, boşanabilirsin, bekarsındır, evlenebilirsin. Çok güzel bir iş kapısı açılabilir sana. Şanslı bir süreç başlıyor senin için. Ve hüküm kartı diyor ki hakkında o hüküm verildi. O sevgiyi yaşayacaksın. Sevgiyle ölüler bile yaşatılır dedi. Ve dünya kartı ile beraber diyor ki ve bütün dünya Allah'ın heybetinden var olur. Ve sen de bunun içinden nasibini alacaksın. Bu süreç geldi senin için dedi. Ve bir yolculuk arkadaşlar, bir yer değiştirme, bir iş değiştirme, ev değiştirme söz konusu olabilir. Sevgili boğalar, kadehlerin sekizlisiyle diyor ki gideceğin yeri isteyerek gideceksin 2023'te. Şehir değiştirebilirsin, hane değiştirebilirsin, iş değiştirebilirsin. Bir değişiklik söz konusu ve gideceğin yer sana çok iyi gelecek dedi. Yani isteyerek gideceğin, severek gideceğin bir yer olacak dedi. Ve burada belki de bu vakte kadar beklediğin bir haber olabilir. Bir gelişme olabilir. 2022'nin sonları, 2023'ün başı bu haber sana geliyor. Diyor ki artık gökyüzünün perdelerini açarım diyor ya değneklerin altılısı. Artık bazı engeller kalkıyor. Bazı sıkıntılar geçiyor. Böyle dualarınla dua ederek kendini kaybettiğin bir süreçten geliyorsun. Ve belki hala aynısın sevgili Boğa burcum. Diyor ki ilahi bütünlükte kaybolmak doğanın ruhundandır. Yani lütfen devam et. Dualarına icabet vakti gelmiş. Çok şükür ki. Ve bir mutluluğun, bir şükrün var. Bak burada dinarların ikilisi diyor ki ikilemin bitiyor. Bir şükrün var. Artık istediğine kavuştun. Artık amacına kavuştun. Artık zaman senin zamanın sevgili Boğa burcu. Evet sevgili burç taşlarım, ben de aldım, kabul ettim. Haydi bakalım devam edelim.
Çarkıfelek, bak şansının talihinin çok açılacağı bir süreç demiştim değil mi? Çarkıfelek kartı geldi. Devam edelim. Evet sevgili Boğa burcum, 2023'te önümüzdeki süreçte gerçekten güçleniyorsun, madden de güçleniyorsun, kalben güçleniyorsun ama madden de güçleniyorsun. Maddi bazı kapılar açılıyor sana ve diyor ki kıdem olarak, mevki olarak yükseleceğin bir süreç başlıyor. Ve bu yükseliş aslında senin çok istediğin bir şey. Kılıçların asıyla o dileğinin gerçekleşeceğini söyledi. Ve kalbin artık huzur bulacak. Emeklerinin karşılığını alıyorsun, çabalarının karşılığını alıyorsun. Bu zamana kadar çabalamışsın, bu zamana kadar uğraşmışsın. Artık işte o vakit geldi, artık bir şeyler senin önüne seriliyor Boğa burcum. Ve diyor ki bana burada birazcık da böyle hani bu maddi olarak yükseliş, belki de bir iş başlangıcı, belki de kariyer olarak, kıdem olarak bir yükseliş söz konusu. Belki bir atama. Ama bana burada diyor ki bu durum sana çok iyi gelecek ama birazcık da böyle artık yeter deyip elini masaya vuracağın, ben bilirim, ben istersem yaparım diyeceğin bir süreç geliyor dedi. Sana karşında mutluluk vaat eden bazı insanlar olacak, olabilir, çıkabilir. Yalnız sen diyorsun ki beni kim mutlu ediyorsa o tarafı seçerim. Buna ben karar veririm. Özgüvenin bu kadar yüksek. Ama ısrarla da seni bekleyen bir kişi var. Bak diyor ki asla gecikmeden bana geleceksin. O da kendinden gayet emin. Ve burada çarkıfelek kartıyla diyor ki bu durum için sen seçildin. Bu mutluluk için sen seçildin. Kadersel bir süreçti. Kadersel bir süreçten geldin. Ve artık ey seçilmiş olan kendi talihin ol dedi. Yani kendi şansının yükselişinin farkında ol. Bak bak bak, aşıklar kartı. Evet, bir kavuşma var. Yalnız buradaki aşıklar kartı bana diyor ki aşkın binlerce dili var. Seni yormuş olabilir, seni kırmış olabilir, seni incitmiş olabilir. Ya da tam tersi seni çok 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 yükseltmiş olabilir. Sen de bunların arasında birazcık yorulmuş olabilirsin. Ama aşkın binlerce dili var diyor ya. O da aşkından, aşkından bunları yapıyor dedi. Ve yine bana kılıçların altılısıyla bir yer değişikliğinden bahsediyor arkadaşlar. Gidiyorsun diyor, gidiyorsun. Lakin gittiğin yer senin ait olduğun yer. Senin ait olduğun yer burası değil. Boğa burcu, gidiyorsun sen. Ve o hayalini kurduğun, o istediğin, o dilediğin, o dua ettiğin, belki dua ederek istediğin yere gidiyorsun. Belki iş dediğim gibi, belki şehir değişikliği, belki ev değişikliği ama rüyalarında gördüğün yer var ya, rüyalarında gördüğün yer, işte oraya gidiyorsun. Çünkü sen oraya aitsin ve Sevgili boğalar, dinarların dokuzlusu der ki bana, seni arayan biri var. Seni merak eden, seni endişeyle bekleyen bir kişi var. Sen de onu arayabilirsin. Çünkü sana tam kalbiyle geldiğini söyledi. Ve burada pir kartı iki dünya içinde rahmet olduğunu söyledi arkadaşlar. Bu sizi arayan, sizi bekleyen kişi her kimse. İki dünya içinde bu ilişkinin rahmet olduğunu söyledi. Ama ve lakin diyor ki tamam kalben sana bağlı olabilir bu kişi ama bazı konularda, bazı hareketleri, bazı sözleri, bazı davranışlarıyla çok fazla gözünden düşmüş dedi. Çok çok fazla gözünden düşmüş bir kişi olduğunu söyledi. Devam ediyorum. Kadehlerin ikilisi, değneklerin padişahı, kadehlerin beşlisi, kadehlerin onlusu, kılıçların beşlisi ve kadehlerin üçlüsü. Arkadaşlar şimdi şöyle. <clears throat> Önümüzdeki süreçte sevgili boğalar, bir yükseliş yaşadın, amacına ulaştın. Bak amacına ulaştığında, güzellikler yaşadığında kutlayacaksın dedi. Bir yükseliş yaşadın, amacına ulaştın, dileğine ulaştın, isteğine ulaştın. Ama ve lakin bu ulaşmanın sonunda bir yol ayrımı gözüküyor sana. Ve diyor ki kalbinde bir tezatlık oluşacak. Ve kalpte tezatlık savaş gibidir. Kendi kendine savaşacağın bir süreç gelebilir. Bu 2023'te Mayıs ayından sonra gerçekleşebilir. Beşli bir vadeden bahsediyor bana. O vakte kadar gerçekten ikilemde kalacağın, karar vermek, hangi yolu seçsem diye endişe edeceğin bir süreçten geçebilirsin. Ama burada kılıçların beşlisi, bakın yine aynı şeyi söylüyor bana. Diyor ki hep fedakar oldun sevgili Boğa burcu. Ey fedakar, kendini bıçaklıyorsun, farkında mısın dedi. Yani bu kararsızlık evet senin için de savaş gibi ama neye, kim için neyin çabasını veriyorsun? Lütfen bunları düşün. Yani kendi kendine karar veremezken belki de mesela örnek veriyorum iki iş arasında, örnek veriyorum iki kişi arasında kaldın. Bana burada diyor ki hangisine fedakarlık yaptın? Hangisine yaptığında neyi bilmedi? Sen fedakarlık yapıyorum diye hep kendine zarar verdin sevgili Boğa burcu. Artık kendini bıçaklamaktan vazgeç. Artık çünkü sana bir şeyler sunuluyor ve diyor ki amacına ulaşıyorsun. Aşksa evet o da karşına çıkıyor. Ama bu kalbindeki tezatlık senin birazcık aklını karıştıracak gibi geldi diyor bana burada arkadaşlar. Lakin bir eğlence, bir kutlama arkadaşlar, 2023'te üçlü bir vakitte bir kutlaman söz konusu. Bütün bu sıkıntıların içerisinde bir zaferin var ve onun kutlamasını gerçekleştireceksin. <coughs> Ve Gerçekten böyle bak. Diz dize oturmuşsun bak, görüyor musun? Yani maddi ve manevi anlamda o kadar tamamlandığını ve o kadar yükseldiğini hissedeceksin ki hani bu mutluluğumu kimse bozamaz. Zaten kimse de bozamayacak sevgili Boğa burcum. Sadece huzursuzluğu senin kalbindeki tezatlık yaratacak dedi. Peki devam edelim. Geliyor gelmekte olan bak. Kadehlerin içi olanı. 2023 sevgili boğalar. <clears throat> İmparator kartını da vermişti. Şimdi de İmparatoriçe kartını verdi. Evet. Sevgili Boğa burcum, şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Bakın diyor ki yalnız her açtığım sırada bir zafer kartı var. Onu söyleyebilirim sevgili boğalar. Her açtığım sırada, hangi sırada enerjini tutuyorsa her açtığım sırada bir zafer var ve yine aynı şekilde bakın bir yükselişin var ve diyor ki bu durum senin egonun yükselmesine sebep olacak. Karşında sana yönelen birisi olacak. Sana gelen bir kişi olacak. Yola çıktı çıkacak, gelmek üzere. Niyeti de bu şekilde zaten. 2023'te senin yükselişinin ardından bir yüz yüze gelebilme ihtimaliniz var. Bu yükseliş nasıl? Mesela bir iş başvurusu yaptın, kabul edildin. Senin hayatında maddi anlamda bir gelişme yaşıyorsun ve o kişi karşı karşıya geliyorsunuz. Bunun öncesinde bir iletişim illaki olabilir. Lakin karşı karşıya gelmekten bahsediyorum. Çünkü niyeti bu tarafa gelmek. Ve zaten bu zafer de çok uzak gözükmüyor. Ama burada bana bir uyarı kartını verdi. Diyor ki saplantılara dikkat et ve asla ego yapma. Saplantılarının kaynağı zaten senin kendi egon. Hani ego yaparak düşünürsen saplantılı olmaya devam edersin ve kendini huzursuz edersin dedi. Kendi kıymetini bil. Tabii ki kendi kıymetini bil. Sen kendi kıymetini bilmezsen hiç kimse bilmeyecek. Kendi değerini bil. Sen ne kadar değerlisin. Sen ne kadar kıymetlisin. Sen nasıl bir sultansın gör dedi. Ve bir taraftan da bakın burada beşli bir vakitte bir karar aşamasında olduğunuzu söylemişti ya. Burada da dörtlü bir vakitte bir yürek acısından bahsediyor. Evet sevgili boğalar, bir yol ayrımı var. Lakin bu seçim, bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız sanki. Bana diyor ki buradaki bu seçim seni birazcık mutsuz edecek galiba. Hani nasıl söylesem, mesela şehir değiştirmek istiyorsun. Bulunduğun şehri seviyorsun ama gitmek istediğin şehri daha çok istiyorsun. Oraya gitmek istediğin için gideceksin, sevdiğin için gideceksin ama kaldığın yeri de özlemekten korkuyorsun ya da alışkanlıklardan korkuyorsun. Böyle daha doğru olur. Evet, alışkanlıklardan korkuyorsun. Hani alıştığın bir ortam gibi örnek veriyorum. Bunu sen kendi hayatına göre uyarla. Bu sebepten dolayı bir yürek acısı yaşama ihtimalin var. Onun dışında 2023 için sevgili boğalar, Rumi gerçekten her açtığım kartta bana bir zafer kartı verdi.
Peki şimdi sevgili boğalar, aşk hayatınızda 2023'te sizi ne bekliyor? Bakalım Katina ne söyleyecek aşk hayatınız için? Genel hayatınız için alıyorum Rumi'yi. Katina'yı sadece aşk hayatınız için alıyorum. Karşılıklı bir aşktan bahsediyor burada. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın Katina diyor ki geçmişe takılı kaldığın bazı durumlar var ve önündeki süreçte biraz daha o geçmişe takılı kalarak devam edebilirsin. Aklındaki kişinin sana sadık olduğunu ve aklındaki kişiyle bir tamamlanma, bir birleşme söz konusu olduğunu, çünkü yıldızlar kartıyla bu aşkın aslında karşılıklı bir aşk olduğunu söyledi. Diyor ki karşındaki insan birazcık böyle küstah olabilir, kendine güvenen, egosu yüksek, biraz da ükela bir karakter olabilir. Bu şekilde olabilir ama aslında sana sadık dedi ve arada karşılıklı bir aşk var. Ve diyor ki sen o kişiyle birlikte de olsan geçmişe birazcık takılı kalacaksın. Lakin cesaret edersen, cesaretle adım atarsan gerçekten güzel mutluluklar seni bekliyor 2023'te. Bak ilk kartımda Zara güzel günler dedi. Burada mutluluklardan, burada güzel günlerden bahsetti. Evet sevgili boğalar, kolektifte eş kartı geldi. Bakın Dastar diyor ki bir evlilik var, güzel günler var. Bahçeler kartı çok güzel, hemen açayım sonrasında. Evet sevgili boğalar bakın Katina kartı diyor ki hayatınızda negatiflik katan bir kadın daha olabilir. Bu kadın sizin çevrenizden olur, aklınızdaki kişinin çevresinden olur ama burada kitap kartı ile bir sırrın ortaya çıkacağını söyledi. Bu kadına dair bir sır olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Aslında dost görünümlü bir kişi bu. Hani belki sizin yanınızda dost görünen bir kişi, belki karşı tarafın yanında dost görünen bir kişi. Bu kişiyle alakalı bazı sırlar ortaya çıkıyor. Ve bu sırların ortaya çıkmasından sonra bana Dastar kartını verdi. Eş olacak olan sizsiniz. Çünkü bir kutlama, yani belki de sizin aranızı bozmaya çalışan bir üçüncü kişi, bir arkadaş, bir kardeş, bir dost, bilmiyorum artık, bir ortamda, sosyal çevrenizde birisi. Anne, baba, kardeş hiç bilmiyorum arkadaşlar, kendinize göre alın. Diyor ki o kötü enerjili kadın, yani ara bozmaya çalışan kadın aslında güzel yüzlü gözükmeye çalışıyor. Aslında iki yüzlü, iki karakteri var dedi. Ve ona dair bir sır ortaya çıkıyor. Ve senin evliliğin ya da senin mutluluğun ya da senin tamamlanman bu olayın üzerine gerçekleşecek. Çünkü aklındaki kişi her şeyi görmüş olacak dedi. Ve güzel günlerden bahsetti ve diyor ki bir kutlama var.
Sevgili boğalar, bir kutlama var dedi. 2023'te gerçekten bu gelen kaçıncı kutlama kartım? Üçüncü galiba. Çok güzel. Muhtemel olarak kolektifin %70'inde de hani dedik ki hayatınızda müthiş değişimler var diye. Kolektifin %70'inde de evlilik var galiba. Peki periler kartım ne söyleyecek? Hayat enerjisi. Mutlu güneş perisi bol miktarda hayat veren enerji getirir. Size ışığınızı tutmanızı ve gölgelerde iyileştirilmesi gereken her şeyi ortadan çıkarmanızı hatırlatır. Bakın bu da bana bir sırdan bahsediyor. Diyor ki sen ışığını yansıtacaksın. Sen dikkat çekeceksin. Sen olman gereken yere geleceksin. Ama sen iyileşirken bazı şeylerin de ortaya çıkması gerekiyor ve hayat bunu ortaya fırlatıyor dedi. Bazı şeyler ortaya çıkıyor. Güzelleşmek kartı. Arkadaşlar deneyimleyerek öğrenmenizi ve hayatınızın veya başkalarının belirsiz alanlarını içsel ışığınızı dökmenizi sağlar. Güzelleşmek burada sizin hayatınızın güzelleştiğini ama 2023'te dokunduğunuz hayatları da güzelleştireceğinizi söylüyor arkadaşlar. Hani faydalı olabileceğiniz insanlar, mutluluk verebileceğiniz insanların varlığından bahsediyor ve bir araya gelmek. Periler meşgul olmayı sever. Ekip olarak çalışmak işin yapılmasına yardımcı olur. Bakın kesinlikle ve kesinlikle maddi anlamda çok güzel bir kapı açılıyor size arkadaşlar. Burada bir araya gelmek kartı diyor ki ekipçe çalışacak kaliteli bir ortamdan da bahsediyor. Ve evet sen bu ekip olarak çalışacağın ortamın içine giriyorsun dedi sevgili Boğa Burcu'm. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diliyorum arkadaşlarım. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.